Merhabalar Sanrıların Arabaları dinleyicileri. Kanalımızın desteğinize ihtiyacı var. Bu sebeple bize destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, varsa hype hakkınız kullanmayı, eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kanalımızın daha fazla kişinin önüne çıkması için bu destekleriniz hayati öneme sahip. O yüzden bu hatırlatmayı yapmak zorundayım. Şimdi hikayelerimize geçiyoruz. İyi dinlemeler. 9 Aralık 1936. Yeni ikametgahımda meydana gelen bu şeytani olayların gizli bir bağını bulabilmek umuduyla bu el yazmasını, her bir olayı mümkünse tutarlı bir açıklamayla birbirine bağlamak istiyorum. Belki siz yardımcı olabilirsiniz. Bu yaşananlar ev arkadaşımın ortadan kaybolmasıyla sonuçlandığı için böyle bir kaydın gerekliliğinin kendiliğinden ortaya çıktığına inanıyorum. Zira suçlu olarak görülme olasılığımın mümkün olmaktan yakına dönüşmekte olduğunu hissediyorum. Bugünün tarihi 9 Aralık 1936. Mehmet birçok girişimde hem yakın dostum hem de yoldaşımdır ve son maceramız Türkiye'nin doğu bölgelerini keşfetmek üzere planladığımız bir tatildi. Ayrıca şehrimizin eski bir mahallesinde bir ev satın alma konusunda da anlaşmıştık. Ev 3 katlıydı. En küçük yatak odası giriş kattaydı. 3. katta ise 2 oda daha vardı. Bölgemizde bu tarz evler yaygın olsa da böyle bir evin yalnızca 2 kişi tarafından kullanılması, dahası boş kalan odanın en üst kattaki ebeveyn odası olması pek rastlanır bir şey değildi. Ben ebeveyn odasının tam karşısındaki küçük odada kalıyorum. Mehmet ise alt katta. Yeni yuvamızdaki ilk gecede yatağımın hafifçe titremesiyle sarsılarak uyandım. Yalnızdım ve odamda başka kimse yoktu. Ama yatak iskeletini bir arada tutan civataların hafifçe gıcırdadığını duyabiliyordum. Bu titremenin bir rüyadan ibaret olmadığını doğruluyordu. Çevremizde herhangi bir tren hattı yok ve bildiğim kadarıyla şehrimizde 100 yılı aşkın süredir deprem olmadı. Gece yarısı uyanmak pek hoş değildir ama uyku halimde bu hafif titreşimi bir şekilde hoş bulmuştum. Mehmet ise böyle bir sarsıntıyı hatırlamadığını söylüyor. Birkaç gece sonra derin uykumdan içeriden geldiğini sandığım bir kapı vurma sesiyle uyandım. Hala uykulu bir halde yatıp dinlendim. Acaba ses gerçekten duyulmuş muydu yoksa bir rüya mıydı? Birkaç saniye sonra tekrar geldi.
İki, iki vurma sesi. Kesin ama kötü niyetli görünecek kadar kaba değildi. Saat neredeyse gece 3'tü. Makul bir yabancının evime gelmeye çalışacağı bir saat değildi. Mehmet'in meşhur gece arkadaşlarından biri sandım ve yataktan kalkmadım. Tekrar uykuya dalmaya çalışırken kapı sesini birkaç kez daha duyduğumu sanıyorum. Ertesi sabaha kadar böyle bir vuruşun 3. kattaki odama kadar ulaşabilmesi için ne kadar kuvvetli olması gerektiği aklıma hiç gelmemişti. Daha da garibi Mehmet bir kez bile kapı sesi duymadığını söyledi. Aklım bu sesin evin içinden gelmiş olabileceği ihtimaline kaydı ama bu fikrin mantıksız olduğunu kendime hızla kabul ettirdim. O sırada başka bir şey düşünmedim. Hafızam olayları hatırlamaya çalışmamdan dolayı biraz yıpranmış durumda ama kapı vuruluşundan 8 ila 10 gün sonra gece geç saate kadar uyanıktım ve ticari işlerimle meşguldüm. Çalışmaya odaklanmışken koridorun karşısından gelen hafif, sabit bir uğultu fark ettim. Dikkatimi çekmedi ta ki bu ses bir tiyatro izleyicisinin fısıltılı sohbetine benzeyen tanıdık bir ritim kazanana kadar. Sesin boş odadan geldiğini anladım ve araştırmak için ayağa kalktığım anda yüksek bir gürültü duyuldu. Ürkerek odaya girdim ve bazı saklama kutularının yerinden oynadığını, birinin devrilip açıldığını gördüm. İçine baktığımda bir kitap yığını ve bir antika maske buldum. Maske Afrika kökenli gibiydi. Uzatılmış bir yüzü ve geriye doğru kıvrılan büyük spiral boynuzları vardı. Tanıdık değildi. Bu yüzden Mehmet'e ait olduğunu varsaydım. Odadan çıkarken tozun üzerinde koridor boyunca ve merdivenlere doğru uzanan ayak izlerini fark ettim. Daha fazla araştırmamayı tercih ettim. Ertesi gün uyandığımda maske hakkında Mehmet'e sorular sormaya niyetlendim ama programlarımız uyuşmadı ve konuyu hızla unuttum. Ancak dün gece yaşananları düşününce keşfimin önemini yeni fark ettim. Dün gece o paranormal şeye dair en ürkütücü ve en somut kanıttı. Saat geç olmuştu ve gece karanlıktı ama uyuyamıyordum. Gün içinde yaşanan bir karşılaşma yüzünden romantik hisler beslediğim bir kadın arkadaşa takılmıştı aklım. İlişkimizin niteliği nedeniyle hislerimi ondan büyük ölçüde gizliyordum. Ona karşı olan duygularımı yalnızca Mehmet bilir. Yatakta uyanıkla uyku arasında o eşikte uzanıyordum. Aklım sadece ondaydı. Düşüncelere dalıp giderken koridordan bir ses duydum.
Emre diye seslendi tatlı bir şekilde. Benim, seninle yatağa geliyorum. Bu oydu. Yatağımdan kapıya olan görüş hattı odamın biçimi nedeniyle kısmen kapanır ama silüetini seçebiliyordum. Normalde olduğundan daha uzun görünüyordu. Şaşkınlıkla birden yere çöktü ve yatağa doğru emeklemeye başladı. Benim açımdan saçları iki büyük spiral örgüyle sırtının ortasına doğru kıvrılıyormuş gibi görünüyordu. Yaklaşarak yatağa süzülmeye başladı. Ona dönüp sarılmak için hareket ettiğimde ise dehşetle maskeyle burun buruna geldiğimi gördüm. Büyük bir korkuyla doğruldum ve maskenin tam ortasına sert bir yumruk attım. Fakat bileklerimin bir yaratık tarafından kavrandığını hissettim. Üç ince ama kaslı parmak bileklerimin etrafını doladı. Derimi yırttı ve kemiklerimi ezdi. Acıyla haykırdım ve bir anda yatakta doğruldum. Yapayalnızdım. Hepsi bir rüyaydı diye düşündüm büyük bir rahatlamayla. Bileklerimi incelemek için başucumdaki lambaya uzanıp düğmeyi çevirdim. Ön kollarımda mora çalan lekelerle kaplı olduğunu fark ettiğim bir yara vardı. O an bir çığlık attım. Kapıya doğru döndüğümde rüyamdaki yaratığın sırtını bir anlığına gördüm. İnsan gibiydi ama bir hayvan gibi dört ayak üzerinde hareket ediyordu. Derisi tüysüzdü ve koyu bir bordoya yakın renkteydi. Canavar koridordan fırlayıp boş odaya girdi ve ben peşinden kalkarken yüksek bir çarpma sesi duyuldu. Kapı bir anda kapandı. Yatağımın yanındaki sopaya uzanırken avazım çıktığı kadar Mehmet'e seslendim ve koşarak peşine düştüm. Kilitli kapıya birkaç kez omuz attım. Kapı kasası çöktü ve odaya yuvarlandım. Saklama kutularının oluşturduğu labirentin arasından geçerken tek pencerenin kırıldığını gördüğümde nefesim kesildi. Yaratık gitmişti. Aşağı kata koşup Mehmet'i uyandırmaya çalıştım ve odasına girince orada olmadığını fark ettim. Oda serin ve karanlıktı. Ani bir çıkışa dair hiçbir iz yoktu ama oranın uzun süredir boş olduğunu hissedebiliyordum. Sanki oda hiç kimse tarafından kullanılmamış gibiydi. Bu olayların üzerinden 4 günden fazla süre zaman geçti ve o günden beri Mehmet'i görmedim. Batıya giden trenimizi kaçırdı. Gerçi bu tür meseleler şu anda önemini tamamen yitirmiş durumda. Polis departmanına rapor verdim. Beni sıkı bir sorgulamadan geçirdiler. Yaratıkla mücadelemden beri bileklerimdeki morluklar daha da büyüdü ve polisin gözünde Mehmet'in kayboluşundaki baş şüpheli olduğumun farkındayım. O yaratığı karşılaşmamızdan beri bir daha görmedim ama korkarım ki işini çoktan halletti.
Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçiyoruz. Bu köyde Aralık yılın en korkunç ayıdır. Sanırım internet bu dünyayla biraz yerel efsaneler paylaşmak için harika bir fırsat. Bu eski hikayeler genelde rahatsız edicidir elbette. Ama içlerinde bazen insanların unutmaması gereken bir ders gizlidir. Ne yazık ki annem gibi geleneksel ve hiç bilgisayar kullanmamış, akıllı telefonu olmayan insanlar bunları hala hatırlayan tek kişilerdir çoğunlukla. Şimdi uzun kırmızı mumun karşısına oturdu. O anlatırken ben hikayeyi tabletime yazacağım ve bu karanlık kış masalı için daha iyi bir ortam düşünemiyorum. Kulübe sessiz. Dışarıda ise sadece kar yığınları, çam ormanları ve yıldızlı gece göğünün altında buzlu dağ tepeleri var. Öyleyse daha fazla uzatmadan başlıyoruz. Yabancının masalı. Yüzlerce yıl önce bu köy bugünkünden çok farklı bir yerdi. Herkesin bir yeri vardı. Kasaplar, fırıncılar, şamdan ustaları, demirciler, bakkallar, fıçı ustaları ve marangozlar. İnsanlar birbirini desteklerdi çünkü birbirine bağlıydılar. Her örümcek bilir ki ağın biri koparsa akşam yemeği kaçar. Peki aç kalmak isteyen var mı? Bu aynı zamanda komşuların birbirini yakından takip etmesi demekti. Çünkü bir kişinin günahı bütün topluluğun günahı sayılırdı. Hikayemiz de böyle başlıyor. Bir kış günü bir yabancı köye geldi. Bir anda kasabada yeni bir kişi vardı. Hiçbir yeri olmayan biri. Dolambaçlı yoldan, üstü kapalı bir vagonla gelmişti. Ölümden ve tehlikeden kaçıyordu. Yardıma ihtiyacı vardı ama köylüler yabancılara şüpheyle bakar. Yaz gelene ve karlar eriyip dağ geçidinden geçebilecek hale gelene kadar kendi kendini geçindirecek bir yol bulmak zorundaydı. Önce yerel tavernada müzik çalmayı denedi ama tavernacı onu kovdu. Üzgün olduğunu söyledi ama kasabadaki kadınlar kocalarının yabancıya bakış biçiminden hoşlanmıyordu. O da tezgahlarda ve ambarlarda çalışmayı denedi. Fakat yabancının elleri narindi ve köyün dilini bilmiyordu. Dedikodularına ortak olamıyordu. Bu da onu bir tehdit haline getiriyordu. Onlar da onu kovdular. Kar yabancının soğuk vagonunun üzerine yığılıyordu. Hayatta kalmak için en itici işleri üstlendi. Ahırları temizledi, sokak süpürdü. Evleri neredeyse bedavaya temizledi. Ama yine de kış boyunca yiyecek ve sıcaklık sağlamaya yetmedi. Daha beter şeylere yöneldi. Falcılık, iksir satma, iskambil dolandırıcılıkları.
Ve her gece köyün erkekleri bir avuç zavallı bozuk parayla üstü kapalı vagona gizlice gelirlerdi. İtibarlarını korumak için adımlarını kardan çam dalıyla süpürürlerdi. Ama herkes yabancının vagonunda neler döndüğünü bilirdi. Bu adamlardan biri diğerlerinden farklıydı. Kasaptı ve bozuk para yerine yiyecek ve yakacak getirirdi. Ne peşinde olduğu da pek belli değildi. Sadece konuşacak birine ihtiyacı vardı. Çünkü o da köyde mutlu değildi. Kasap ile yabancı yakınlaştılar ve geçit açılır açılmaz köyden birlikte ayrılmayı planladılar. Dedikodular köyde hızla yayılırdı. Kasapın ailesi ve arkadaşları onları terk etme planından deliye döndüler. Ne hakla köydeki yerini, itibarını bırakıyordu. İnsanlar ona bağımlıydı. Buna izin verilemezdi ve suçlunun yabancı olduğu açıktı. Yabancının vagonunu ateşe verdikleri gece kasapın da onun yanında olduğunu bilmiyorlardı. Kasap sadece gömleğiyle dışarı koştu ve onları durdurmaya çalıştı. Ortalık karıştı. Kasap yanan vagonun yanında kendi kanının içinde bırakıldı. Yabancı ise çığlıklar atarak dağlara ve geceye doğru kaçtı. O yüksek donmuş yerlerde yiyecek ya da barınak yoktu ve yabancı bir hayatta kalma uzmanı değildi. Elinden geleni yaptı. Üzeri dallarla kaplı bir tünel kazıp orada uyudu. Kökler ve meyveler yedi ama meyveler onu hasta etti ve kısa süre sonra yabancı gerçeğin farkına vardı. Ölümden kaçışı yoktu. Ama buna izin veremezdi. Titreyen aç karnına baktığında artık çok açıktı. Yabancı kasabın çocuğunu rahminde taşıyordu. Umutsuz bir delilik hali yabancının içine çöktü. Bükülmüş bir zirvenin en tepesine tırmandı ve orada uluyan rüzgarın, yeni ayın karanlık kış gecesinin mutlak zifirisinin ortasında onu duyabilecek her güce seslendi, sahip olduğu her şeyi sundu ve yalnızca iki şey istedi: yaşam ve intikam. Görünüşe bakılırsa bir şey onu duymuş olmalı. Çünkü ikisi de ona bahşedildi. Yabancı ve soyu yaşayacaktı ama döngünün öteki tarafında köy halkı yaşlanır ve ölümden korkardı. Yabancı ve soyu yavaş yaşlanacak, hiçbir ölümlü silahtan korkmayacaktı. Köy halkı açlık ve susuzluk hissederdi. Yabancı ve soyu yılda bir kez besine ihtiyaç duyacak ve onu yaşayanların etinden alacaktı. Böyle de oldu. Hala da böyle. Kış geceleri en uzun olduğunda yabancı ve soyu donmuş zirvelerden inip avlanmaya çıkar. Avın kim olacağıysa her zaman bir sırdır. Bu annesinin hava kararmadan içeri gel uyarılarına kulak asmayan aptal ve yaramaz bir çocuk olabilir. Ardından boynunu kavrayan soğuk eller hissettiği son şey olur. Bu karanlık ağaç çizgisinin yanında çitini tamir eden inatçı bir çiftçi de olabilir. Bir çığlık, buzlu toprağa sürtünen tırnaklar ve artık yoktur. Ağaçların altındaki gölgeler tarafından yutulmuştur. Sanki hiç doğmamış gibi. Köyün insanları her zaman bulundukları yerde yenmezler. Bu çok dağınık olurdu. Bazıları yabancılar tarafından kendi soylarını çoğaltmak için sürüklenip götürülür. Bazıları ise sadece eğlence içindir. İşlerini gördükten sonra buz gibi mağaralar etlerini yıl boyunca taze tutar. Yabancının kapalı vagonuyla köye geldiği günden bu yana köy değişti. Artık elektrikli ışıklar ve metal kuleler var. Plastik yürüyen merdivenler, kablosuz internet. Köy büyüdü ama insanlar hala aynı. Yabancılar için av. Bu yüzden her yıl günler kısaldığında ve geceler soğuk olduğunda köy halkı güneş battıktan sonra evlerinden dışarı çıkmaz. Kapılarını kilitler, pencerelerini kapatır ve günahlarını anmak için uzun, kırmızı bir mum yakarlar. Bu mevsimde kaybolan bunca insanı unutmaya çalışırlar çünkü yabancılar her zaman oradadır. Yaşam dolu ve intikam dolu. Hikaye böyle biter. Annem kulübeye sığınan ahmakların kendilerini koruduğunu sandıkları mumdan yükselen alevi üfleyip söndürüyor. Bu gece iyi doyduk ama gitmeliyiz. Neredeyse şafak söküyor. Belki gelecek yıl yeniden beslenmek için aşağı indiğimizde anlatacak başka bir hikayem olur. Böylelikle ikinci hikayemizin de sonuna geldik. Şimdi üçüncü hikayemize başlıyoruz. Tığ işlerim. 16 Aralık büyükannemin ölüm yıl dönümü. İşinde küçük hatalar bırakmanın zararı olmaz derdi bana. Ben onun yanında oturup ipliği tığının üzerine dolayıp tek bir tığla şaheserler örmesini izlerken ruhunun dikişlerinin arasından kayıp çıkmasına izin verir. Zincir çekmekte bile zorlanan 10 yaşındaki bir çocuğa bunu neden söylediğini pek anlamazdım. Kusursuz bir eser örmeyi bırak, daha düzgün bir zincir bile yapamıyordum. Hep bunun sadece bana teselli vermek için söylediği bir şey olduğunu düşünürdüm. Kusurun doğal olduğunu ve benimsemiş olmam gerektiğini söyleyen sevimli bir atasözü. O öldüğünden beri neredeyse 2 yıl geçti. Hala ailemin evine giderim. Hep beraber yaşadığımız yere ve tembel öğleden sonralarda takıldığımız oturma odasında otururum. Ben ayaklarımın ucuna oturur, o sallanan sandalyesinde bir tane daha hırka örerken hikayelerini dinlerdim.
Babam işte, annem pazarda sebze tezgahımızı işletirken, büyürken bana bütün teknikleri o öğretmişti. Tığ işi eğlenceli bir uğraştı. Bazen annem yaptıklarımızdan bazılarını alır ve pazardaki diğer satıcılara satardı. Ben küçük bileklikler ve süsler yapardım. Büyük annem ise şallar ve battaniyeler. Ailemi ziyarete gittiğim bir gün, büyük annemle geçirdiğimiz güzel zamanları düşünürken buldum kendimi. Anneme hala bazı tığ eşyalarının durup durmadığını ve onları daireme götürüp götüremeyeceğimi sordum. Birkaç dakika boyunca tozlu kutuların dağını karıştırdıktan sonra onun dev plastik iplik kutusunu ve tığlarını bulduk. İçine baktım ve içimde keskin bir özlem sancısı hissettim. Yeniden tığ işi yapmayı mı düşünüyorsun diye sordu annem, diğer kutuları dolaba geri yerleştirirken. Biraz düşündükten sonra evet, biraz özledim tığ işini. Büyük annemin mezarına bırakmak için bir şey yapmayı düşünüyorum dedim. Annem sevgi dolu bir gülümsemeyle baktı ve kutuyu arabaya yüklememe yardım etti. Birkaç haftadır tığ işi yapıyorum ve kendimi minik bebekler yapmaya kaptırmış buldum. Büyük annemin işlerinden çok farklıydılar. O hep daha kullanışlı şeyler yapardı. Hırkalar, saç bantları, battaniyeler. Benimse sadece keyifli diye küçük oyuncaklar yapmamı görse ne hissederdi diye düşünmeden edemiyorum. Elbette kolay değildi. Tüm teknikleri yeniden öğrenmek zorunda kaldım ama kısa sürede ritmimi buldum. Ofiste geçen zor bir günün ardından beni rahatlatan küçük bir hobiye dönüştü. Daha önce bomboş ve cansız olan dairem zamanla yarım kalmış bebeklerle dolmaya başladı. Rafımda 5 tane bitmiş bebek var. Sadece 3'ü giyinik. Birinin yarım kalmış bir elbisesi var. Kolları olmayan 3 bebek, tek bacaklı bir bebek ve sadece kafadan ibaret başka bir bebek. Tığ işi yapan herkes bilir. Tek bir bebeği baştan sona oturup bitirmek zordur. Bütün o bebekler rafta bana bakıp tamamlamayı beklerken yine de gidip başka bir ip alıp bir tane daha yapmaya başladım. İçimdeki bir parça aslında yeni bir bebeğe başlamak istemiyordu ama bu bebekte bir şey beni içine çekti. Kelime oyunu için kusura bakmayın. Bu bebeği bitirene kadar durmayacağıma karar verdim. Böylece en azından bir tane daha tamamladığımı söyleyebilecektim. Ve gerçekten bitirdim. Zeytin rengi bir teni vardı. Saçları ateş gibi parlak kırmızıydı. Gözlerini tam doğru yere, tam doğru genişlikte yerleştirdim. Kolları ve bacakları simetrikti.
Genelde olduğu gibi sıra saymayı karıştırmamış gibiydim. Ne bir gevşek ilmek vardı ne de kaçmış bir dikiş. Saçlarını bile mükemmel bir şekilde yerleştirdim. Uzun saçları ve minik bir dulluk çıkıntısı oluşmuştu. Siyah iplikle gülümsemesini işledikten sonra artık tamamlanmıştı. Telefonuma baktım. Saat 3'tü. Ha siktir diye homurdandığımı hatırlıyorum. O gün 6'da uyanmam gerekiyordu ve işe erken gitmem lazımdı. Yeni bebeği masama bıraktım ve hızla yatağa gittim. Ertesi gün 7'ye çeyrek geçe uyandım. Hazırlanmak için sadece 15 dakikam kalmıştı. Bu yüzden duşa ve lavaboya koştum. Kendime geç kaldığım için söyleniyor, işe zamanında yetişebilmek için kahvaltıyı atlamak zorunda kalacağımı düşünüyordum. Neredeyse hazırdım ve masadan anahtarlarımı almam gerekiyordu. Rafın üzerindeki bebeklerime selam verdim ve hepsine elveda dedim. 11'inin hepsine. O gün işten eve geç geldim. Üst düzey yöneticilerden biri yanımıza gelip ekibimize o hafta sonuna kadar teslim edilmesi gereken 5 yeni proje verdi. Tatil molasından bir hafta önce yapılacak hoş bir şey değil ama şikayet edemem. Şirketin daha fazla müşteriye ihtiyacı vardı ve onları bulduğu için ona kızamam. Yorgundum ve eve gidip masama oturmayı dört gözle bekliyordum. O gün yeni yayınlanmaya başlayan bir dizi izlemeyi ve rafın üzerindeki yarım kalan işlerden birini bitirmeyi istiyordum. Bir hafta önce doğum günü olan iş arkadaşımın kızına hediye edeceğim bir bebek olacaktı. Koyu tenli, kıvırcık siyah saçlı ve gerçek hayatta giydiğiyle aynı olan güzel beyaz bir yazlık elbisesi vardı. Elbisesinin bitmesine sadece birkaç sıra kaldığını hatırlıyorum. Ama bir şey farklıydı. Bebeği elime aldım. Elbise kısmının hala iplik yumağına bağlı olmasını bekliyordum. Sonuçta bitirmemiştim ama etek bir anda kesiliyordu. İpin ucu tüylü ve dağılmıştı. Bağlı olduğu iplik yumağı ise nasıl olduysa masamın altına yuvarlanmıştı. Onun ucu da aynı şekilde tüylüydü. Sanki bir şey tarafından kemirilmiş gibiydi. Hah dedim, hem ipi hem bebeği tutarken evde fare mi var? İçimdeki bir parça bunun aptalca bir fikir olduğunu düşünüyordu. Fareler neden bebeklerimi kemirsin ki? Masam küçücük stüdyo dairemin mutfaktan en uzak köşesindeydi. Eğer bir fare olsaydı mutfakta olmazlar mıydı? Sonra diğer bebeklere baktım. Hiçbiri yerinden oynanmamıştı, biri hariç. Arkadaşımın kızına yaptığım bebeği yeniden masaya koydum ve kırmızı saçlı bebeğe baktım. Dikiş malzemeleriyle dolu bir bardağa yaslanmış duruyordu.
Merakım artmıştı. Madem bu bebekte iplik bozulmuş, neden onun elbisesi üzerinde çalışmıyordum? Ertesi gün işe geç geldim. O gece geç saatlere kadar oturup kırmızı saçlı bebek için bir elbise bitirmiştim. Beyaz bir üst, kabarık bir top elbisesi gibi duran kot mavisi bir etek. Yeni bir teknik denemiştim ve işe de yaramıştı. Artık küçük, kendisine uygun, kusursuz bir elbisesi vardı. İş yerindekiler o gün garip olduğumu fark etti. Geç gelmek bana yakışmazdı ve bütün gün bitkin görünüyordum. Onlara biraz hasta olduğumu, endişelenecek bir şey olmadığını söyledim. Bütün gece bebek kıyafeti diktiğimi söylemeye cesaretim yoktu. Hem yine de teslim etmem gereken bir şeyi zamanında yetiştirmiştim ki iş yerinde önemli olan da buydu. O gün doğruca eve gittim. Kedileri sevmek için durmadım. Eve dönerken marketten rastgele tatlılar almadım. Tek istediğim yatağımla aramdaki mesafeyi kapatıp uyumaktı. Elbette annem beni en azından akşam yemeği yemeden ve güzel bir duş almadan bırakmazdı. Bu yüzden ikisini de yapıp cennete benzeyen yatağıma çökmeye karar verdim. Mikrodalgada biraz artığı ısıttım ve vakit geçirmek için masama oturup birkaç komik video izlemeye karar verdim. Ta ki bebek rafımı fark edene kadar. 11 bebeğim vardı değil mi? Biten 6 bebek, kolsuz 3 bebek, tek bacaklı bir bebek ve sadece kafadan ibaret bir bebek. Ama şimdi tek bacaklı olan bebek göğsünün yarısına kadar sökülmüştü. Bebeği elime alıp dikkatlice inceledim. Nasıl sökülmüştü? Bunun olmasını engellemek için bir ilmek işaretleyici koymuştum ve koymamış olsam bile bunu bu kadar temizce sökmek için oldukça becerikli fareler gerekirdi. Peki ilmek işaretleyici neredeydi? Kırmızı saçlı bebeğe baktım. Onu bir önceki gece masama bırakmıştım. İlmek işaretleyici onun elindeydi. Mikrodalganın ötüşüyle neredeyse kalp krizinden gidiyordum. Panikledim. Tüm bebekleri toplayıp iplik dolu bir çekmeceye tıktım. Bir şey feci şekilde yanlıştı ya da biri bana çok kötü bir şaka yapıyordu. Evime erişimi olan herkese, ki bu toplamda 3 kişiydi, mesaj attım ve eşyalarımı kurcalayıp kurcalamadıklarını sordum. İkisinden hayır mesajı geldi. İkisi de işte olduğunu söylüyordu. Üçüncüsü ise beni arayıp iyi olup olmadığımı sordu. O ana kadar sakinleşmiştim ve arkadaşımı iyi olduğuma ve sadece biraz kafamın karıştığına ikna ettim. O gece hayli erken yattım.
Her zamankinden daha da bitkin uyandım. Gözlerimi zar zor açıp telefonuma bakabildim. Gece boyunca bir fırtına çıkmıştı ve şirket hava düzelene kadar o günü tatil ilan etmişti. Buna memnun oldum çünkü mesajı okuduğumda saat sabah 10'du. Yatağımın diğer tarafına dönüp uyumaya devam etmek istedim. Ve o sırada yanımda keskin bir acı hissettim. Ah siktir diye doğruldum. Kaburgalarımı ovuşturuyordum. Çarşafları karıştırıp acının kaynağını aradım. Birkaç dakika sonra buldum. Kırmızı saçlı bebek bir tığ tutuyordu ve diğer bebekleri karıştıranın o olduğunu anladım. Büyük annemin her zaman neden işlerimde küçük hatalar bırakmam gerektiğini nasihat ettiğini işte o an anlamıştım.